Ulan Temel hayırlı uğurlu olsun. Nereden aldın arabayı?
Ula piyango gibi bir şey oldu bu iş.
Nasıl yani?
Yahu nasıl olacak? Eve gitmek için yolun kenarına araba bekliyordum. Birden bu arabala beraber mini etekli bir bayan geldi. Zart zart iki korna bağa dedi ki gel yanıma. Atladım vurdum arabanın içine. Biraz daha gittikten sonra bu arabanın mini etekli yolun tena bir yerine arabayı çekti.
Ne dersin?
Ne demem ki mini eteklerini de biraz yukarı çekti. Bana dedi ki dile benden ne dilersin dedi. Ben de dedim ki bu arabaya diliyorum, arabayı aldım ondan.
Sağ helal olsun. Zaten mini etek de sağ hiç yakışmaz.
Oy. Uy. La bana bak senin ne halın var böyle? Ne oldu sana?
Sana zaten çalıyorum.
Cenazeden geliyorsun.
He he he.
Hep cenazeye gidiyor geliyoruz böyle bir halımız olmay. Hayrola nedir bu ya?
Ya kaynanamı çömdük ve toprağa verdik da.
Uy başın sağ olsun.
Çok mücadele etti benden çömülmemek için. Onun için bu hale geldim. Ama sonra sonunda gene çömdüm onu ha.
Ula İdris kardeşim sen ne iş yaparsın böyle ya?
Temel abi kendi kendime fıkra anlatıyorum.
Hı?
E, tamam da ikide bir elini böyle enduru kaldırıyorsun. Bu ne demekti?
Bildiğim fıkraya geldiğim zaman pas geçiyorum da.
He?
Oho.
İyi akşamlar.
İyi akşam, iyi akşamlar.
Ehliyet ruhsat var mı?
Arabanın mı?
Ee.
Var. Ama veririm ama al, geri al, almak şartıyla.
Tamam tamam geri vereceğim onu sana.
Geçen verdim ehliyeti.
He.
Bana altı ay sonra geri verdiler ya.
Bir stop et bakayım arabanı. Bir stop et. Kapat. Kapat. Bak bagajını bir aç bakayım. Bagajını bir aç bakayım bak.
Buyur.
Bagajı, bagajı aç. Bagajı kapıyı değil. Kapat bunu. Bagajı.
Meyhane.
Lan niye yapıyorsun? Bagajı aç diyorum sana. Gel böyle. Kapat kapat kapat. Açma bunu. Açma bunu kardeşim. Tut şunu ya.
Bagaj.
Açma bunu. Açma.
Aa, bagaj yok burada.
Kapat kapat. Kapat gel. Gel. Gel arabanın bagajını göstereyim sana.
Ya burada bagaj olur.
Gel gel. Gel böyle gel. He. La arabanın bagajını bilmiyorsun. O hale gelmiş. He.
<laughs> Bir de bagaj burada.
Bu. Bu işte aç bunu bakayım. Aç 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 aç.
Bırak, bırak, memur bey.
Tamam. Zincirin var mı?
Açıl susam acı.
Ya zincirim var mı zincir?
Var. Hem de var ya kaç çeşit istiyorsun.
He.
Kar tipi, yağmur tipi, hafif nemli tip, ondan sonra çişe tipi, asfalt tipi, otoban tipi.
Çiçekten var mı?
Altta.
He.
Var.
Takoz var mı?
Takoz var. Hemen şu kenarda.
Peki. Geç bakayım abi, sinyali yak bakayım hadi. Geç bakayım. Geç.
Kapatalım mı?
Kapat abi. Kapat. Lan ne yaparsın lan, ne yaptın lan? Lan.
Ya.
Ya kalk ayağa kalk. Geç abi bunu şey aç. Kapat.
Aa, koptu ya.
Ya ben kapatırım onu, sen geç ya geç. Geç bana sinyali yak bakayım. Geç.
Sinyal.
He.
Hangisini?
Şu solu yak bakayım abi, göreyim onu.
Ha sol yakarım ha şimdi.
Ha sol şunu şunu ha. Bu ne? Bu tarafı. He. He. Gel böyle bakayım. Geç. He. He.
İyi günler.
Lan ne yaparsın? Ne iyi günleri?
Sinyal mi yakacağım?
Teybin var mı?
Bak.
Teybin var mı teybin?
Yanar. Yanar mı?
Yanayım bak bakayım.
Yanmıyor komiserim.
Teybin var mı?
Nasıl yanmay? Yanar mı?
Ha şimdi gene komiserim.
Ha yandı tamam o.
Hem yanar hem yanmay da.
Tamam. Teybin var mı?
Hem, hem yanar hem yanmay da.
Öyle öyle Allah Allah.
Demek ki yanar.
Teybin var mı?
Var. Hem equalizer'li.
Eh, oğlum kaçıncı sorucum sana?
Eh, bak equalizer'li. Altta arkada iki tane pufur var. Önde dört tane Twitter. Uzakta kumandanlı, kumandanlı. Ve çok lüks bir teyp.
E güzel. Ne kadar güzel. Çok da para vermişsindir.
Verdim.
Şöyle oynak bir kasetin var mı?
Hangisinden isteyiz?
Bilmiyorum. Tak bakayım bir oynak bir kaset.
İçinde var. Hadi açtım onu.
Ha. Lan ne yaparsın lan? Ne yaparsın lan? Ha oynamaya başladı. Görüyor musun baba? Serhoş ya. He. He. Serhoş. Şşt, ne yaparsın? Ne yaparsın?
Abi tutabilir mi? Tutabilir.
Lan, ne, lan oğlum lan ne yaptın?
Ama sen ne yap biliyor musun memur bey?
Dur dur. He ne yapayım?
Sen paraları tak.
Nasıl?
Ya oyna oyna.
Para yapıştırdı ya. Lan serhoş.
Ha, siz oynayın, siz oynayın.
Gel böyle.
Ben, ben, siz oynayın.
Gel arabana el koyuyorum ha. Gel sağ araba araba yok.
Siz oynayın.
Kapat teybi bakayım. Kapat kapat kapat.
Memur bey.
He.
Az, az bir saniye bir dakika. Memur bey, şimdi aslında var ya, bunların hepsi düme, tamam mı?
He.
Aslında hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>
Nasıl?
Nasıl?
Geçmiş olsun Emice, gel bakayım. Gel, gel, gel.
Sağ ol doktor efendi, sağ ol, sağ ol.
Gel. Gel. Neyin var? Söyle bakayım.
Ha bu arkalarımı ara sıra ha böyle bir ağrı girip çıkıyor.
Nasıl bir ağrıdı bu?
Ya ben de anlamıyorum onu. Arada bir vuruyor bak. Şimdi bak çene vurdu bak belimi doğrultamıyorum.
Tamam, ha böyle bir dön bakayım. Sakin ol, sakin ol.
Ah.
Ha böyle bir dön. Biraz dik dur bakayım, dik dur ha.
Tik durabilsem duracağım, duramıyorum ki.
İyi, o zaman biraz daha dön bana.
Ah.
Hala bir muayene edeyim seni. Dur. Ee...
Nefes al bakayım. Ver. Al. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Oho. Emize senin maşallah var ya. Hiçbir şeyin yok. Bir daha öyle ağrı da vurursa böyle birkaç nefes aldın mı tamamdır yani. Bir daha doktora gelmene gerek yok.
İyi miyim?
Ey, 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 maşallah var.
Yok mu bir şey?
Turp gibi adamsın ha.
İyi o zaman sağ ol, ben gideyim Torino'ya.
Ama bir dakika Emice.
He.
Muayene parası.
Mayne parası mı?
Ya herhalde yani muayene ettik ya seni.
E ne kadar vereceğim?
Ya sen elli milyon ver. Seni gözüm tuttu. İyi adamsın ha.
Fazla değil mi ulan elli milyon?
Ya la ilahe illallah Emice. O zaman ağrıdan kıvransaydın kapıda.
E tamam tamam, ne bağırıyorsun bana, vereyim.
Ver.
Nefes al bakayım. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Tamam.
Ne tamam Emice, cebine ne korsun, versene parayı.
Eğer bu iş nefes alıp vermekten oluyorsa hesap kapanmıştır.
He?
İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Beyefendi, hız limitini aştınız. Size ceza yazmak zorundayım. Ehliyet ruhsatınızı verin lütfen.
Ula sen beni tanımadın galiba.
Yo, tanımadım. Siz beni tanıdınız mı?
Ula ben mi seni tanıyacağım, sen mi beni tanıyacaksın? Zaten tanısan o cezayı yazmazdın bana.
Eğer siz de beni tanısaydınız, arabanızı öyle hızlı kullanmazdınız. Ben trafik polisiyim.
La bilirim la trafik polisi olduğunu. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin sen kardeşim?
Ben milletvekiliyim. Eğer bana ceza meza yazarsan seni şarka sürerim.
Olsun. Ben görev yaparım. Görevimi orada da en iyi şekilde yaparım. Size ceza yazacağım.
Ula bak sürerim diyorum ha.
Türk bayrağının dalgalandığı her yerde görevimi yapmaya hazırım. Nereye isterseniz sürün. Hadi ehliyet ruhsatınızı verin.
Ula sen evli misin?
Evliyim.
Kaynanan var mı?
He, vardır.
Hayatta mı dur?
Hayattadır.
Sen lan mı yaşay?
Yok, o memlekettedir, Rize'de.
Rize'de he?
Rize'de. İyi de bunları bana niçin soruyorsunuz ki?
Ula eğer bana o cezayı yazarsan seni Rize'ye süreceğim.
Şey, sayın vekilim, kusura bakmayın, bir yanlışlık oldu. Buyurun efendim, gidebilirsiniz. İyi yolculuklar efendim.
<laughs> Öyle akıllı ol. Alırım aklını.
Selamünaleyküm Temel Hoca. Hayırdır hoca, niye selam almazsın?
Benim adam olmayanlarla işim olmaz.
Ne oldu hayırdır ya, neyimizi gördün, ne ettik gene?
Ula daha neyini göreceğim? Sensin hırsız. Kaç defa dedim sana hırsızlık yapma. Beni dinlemiyorsun, gene hırsızlık yapıyorsun.
Tövbe! Ya hoca tamam hırsızlık yapaydık ama seninle konuştuktan sonra tövbe ettim ya, daha hırsızlık mırsızlık yok.
E dün gece görmüşler seni hırsızlık yaparken bir eve giriyordun.
Ha, ya hoca o evi yanlışlıkla kendi evim zannettim. Onun için girdim o eve de.
Ula şahitlerin anlattığına göre evde karşına bir karı çıktı, karıyı görünce kaçmışsın. Madem o evi kendi evin zannettin, karşına çıkan karıdan niye kaçtın?
Ya anlamıyor musun hoca, o karıyı kendi karım zannettim de onun için kaçtım.
Nasıl?
Eli de ama dağılmış ya. Ula karı. Ula bu kadar cilveleşmek yeter. Haydi o güzel yüzünü bir aç da bu cül cemalini bir görelim.
Açmam, açamam.
Ula niçin açamazsın yüzünü?
Yüz görümlü isterim.
Yüz görümlülüğü mü?
He.
Ya o da nedir? Bana bir şey de demediler. Gerçi anam buraya bir şey de vermiş idi bana. Bunlar mıdır acaba ya? Karı uzat bakayım kolunu.
Aha.
Ulan o ne? Ulan paylaş midir, kol müdür? Allah. Allah Allah. Ya bilezikle de olmayı. Ulan Anam mı o şeyi yanlış aldı yoksa ben mi yanlış karıyla evlendim? Al ulan al al. Al. Hadi karı aç bakalım. Ha, güzel yüzünü de bir görelim.
Açmam, açamam.
Ya bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kulak yorumlu isterim.
Kulak görünümlülüğü da nedir?
Bilmeyim misin? Adettendir.
Neyse getir bakayım, getir kolunu. Uzat bakayım.
Aha.
Bu da aynı ya, hep yeni gibi, bu da faraş gibi. Al karı al. Allah Allah, ulan bu bilezikler de olmadı. Ulan bu işte bir yanlışlık var ama. Hadi bakalım karı. Şimdi aç bakalım yüzünü de görelim hadi.
Açmam, açamam.
Bak bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Burun yorumlu isterim.
Allah Allah ya, ya bu burun görümlülüğü da nedir ya? Bu görümlülükle bitmeyin ya karı. Hadi uzat bakayım, uzat kolunu. Uzat. Uzat. Al bakayım, al hadi burun görümlülüğü al. Hadi bakalım şimdi aç da, aç da şu güzel yüzünü bir görelim.
Açmam, açamam.
Lan bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kaş yorumlu isterim.
Getir getir uzat bakayım, uzat. Uzat kolunu. Al bakayım ha, al al al, bu da kaş görünümlülüğü. Hadi aç bakalım, aç aç yüzünü. Aç da.
Açmam, açamam.
Ya bu sefer niçin açamıyorsun yüzünü?
Kafa yorumlu isterim.
Gel bakayım karı gel. Ulan bu da olmuyor ya. Ulan bu ne biçim kafa ya, ne biçim ense ya. Al al bunu da al. Hadi bakayım aç şimdi, aç aç yüzünü de bir görelim yüzünü hadi.
Açmam, açamam.
Ya niçin açamıyorsun yüzünü şimdi?
Boy yorumlu isterim.
Ulan başlarım şimdi senin boy görünümlüğüne de, yüz görünümlülüğüne de, burun görünümlülüğüne de. Aç ulan yüzünü, aç çabuk aç. Aç. Yaktılar beni. Yaktılar beni. Yaktılar beni.
Niyazi. La Niyazi.
Ulan ne var?
La gelsene yanıma Niyazi gel.
Ulan bırak git bırak git.
La gel yanıma.
Ulan git ya.
La kocam değil misin? Gel yanıma.
Oo, anacığım yaktın beni. Oo, ulan git bu tarafa ya.
Niyazi.
Ne oldu?
Şimdi ben senin karın mıyım?
Olmaz olsaydı ya.
Uy, <laughs> hocama baksana.
Of, of, ne oldu?
Niyazi. Şimdi ben sana evlendim ya.
Evlenmez olsaydın.
Şimdi mahrem namahrem olayı var ya.
Ne var, ne oldu?
Şimdi sen benim kızarsın. Ben bu yüzümü kime göstereyim, kime göstermeyeyim. Bir de bana.
Ulan karı.
He.
Ha bu bet suratını bana göstermeden kime gösterirsen göster, ben gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.